Merhaba arkadaşlar, bugün artık ünitemizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Kısa bir toparlama yapacağım. Daha önceki videolarda aslında bahsettiğim şeyleri vurgulayacağım. Birkaç ekstra bir şey söyleyeceğim ve bu ünite artık noktalanmış olacak. Ee, evet, yine son bir kazanımımız var. Önce onu okumakla başlayalım. Güneş, dünya ve ayın birbirlerine göre hareketlerini ve hacimsel büyüklüklerini temsil eden bilimsel model oluşturabilme. Kazanımımız bu. Tabii ki ben size konunun özünü anlatacağım. Evet. Yine kazanımımızın aşağısında saat yönü tersini gösteren bir ok işareti var. Bu ne demek oluyor? Şimdi arkadaşlar ben burada şöyle bir şey yapacağım. bir, iki, üç yazacağım. Tabii ki saymayı öğrenmiyoruz. Onları zaten biliyoruz. Evet. bir, iki, üç. Şimdi bu benim bir e, kodlamam aslında. Kural da demeyeceğim. Kendi uydurduğum bir kodlama. bir, iki, üç. Burada ne ola ki bu? Konumuz güneş, dünya ve ay iken tabii ki onlarla alakalı olacak. Şimdi bunlar kaç tane hareket yaptığını aslında kodlamamızı sağlayacak şeyler. Güneş tek bir hareket yapar arkadaşlar. Güneş bir tane hareket yapar. Güneşin bir tek görevi vardır. O da kendi ekseni etrafında dönmektir. Bu kadar. Ve bu saati neden koydum? Bütün dönüş, bütün dönme hareketleri ve dolanma hareketleri hep saat yönünün tersine doğrudur. Tamamdır. Normalde saat yönü ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru değil mi? on iki, bir, iki diye gidiyor. Ama biz burada saat yönünün tersi diyoruz. Her zaman saat yönünün tersine doğru hareket edecekler. Peki süper. Güneş kendi ekseni etrafında döner. Süper. Tek bir görevi var, o da bu. Gelelim iki tane görevi olan dünyaya. Bir görev, iki görev, üç görev diye artıyor. Güneşin tek bir görevi varmış. Kendi ekseni etrafında dönmesiymiş. Dünyanın iki tane görevi varmış. Neymiş bu görevler? Dünya arkadaşlar hem kendi ekseni etrafında döner.
Birinci görevi bu. İkinci görevi ne? Bir de güneş etrafında dolanır. Bu birinci göreviydi. Bir de güneş etrafında dolanır. Bunların altını tekrar çiziyorum. Kendi ekseni etrafında döner, güneş etrafında dolanır. Peki dünya kendi ekseni etrafında dönünce ne oluyor? Arkadaşlar, dünya kendi ekseni etrafında dönüyor ve bir tam turu aslında yirmi dört saatte tamamlıyor. Ve biz buna bir gün diyoruz. Süper. E peki dünya güneş etrafında dolanınca ne oluyor? İşte burada da dünya güneş etrafında e, dolandığı zaman, yani dolanması için geçen süreye daha doğrusu bir yıl diyoruz. Yani üç yüz altmış beş gün altı saatte aslında dünya güneş etrafındaki bir tam turunu tamamlıyor ve biz buna bir yıl diyoruz. Güzel. Şimdi oturuyor değil mi? Süper. Peki gelelim üç tane görevi olan ne kaldı? Ay. Değil mi? Peki ay neler yapıyor? Ay birinci olarak tabii ki kendi ekseni etrafında, kısa kısa yazıyorum, döner. Bu hepsinin yaptığı bir şeydi değil mi? Güzel. Peki ikinci görevi neydi bunun? Bir önceki videoda hatta bundan bahsettim. Neydi? Dünya ve güneşin etrafında dolanır. Tek tek yazayım da o üç maddeyi sağlayalım. Ve bir de güneş etrafında dolanır. Süper. Bakın, şu yazdıklarım bir iki üç kodlaması aslında şu görselde yer almakta. Bakıyoruz. Arkadaşlar başka bir renk seçeyim. Bir dakika.
Şunu seçelim. Tamam. Şimdi biz dedik ki güneş sadece kendi ekseni etrafında döner. Tek bir görevi vardır. Bir görev dedik hatta, değil mi? Dünya hem kendi ekseni etrafında döner. Hepsi bakın saat yönünün tersine doğru. Tekrar hatırlatıyorum. Ok yönlerine zaten dikkat ederseniz anlarsınız. Dünyanın iki görevi vardı. Kendi ekseni etrafında dönmesi ve güneş etrafında dolanması. İki görev tamam. Geldik Ay'a. Ay'ın üç tane görevi vardı. Ay ne yapıyordu? Kendi ekseni etrafında tabii ki dönüyordu. Ay dünyanın etrafında ve bir de güneşin etrafında dolanıyordu. Süper. O zaman bu görsel çok önemli. Bakın şurayı sileyim hatta. Şu karalamaları sileyim. Bir dakika. Bu görsel çok çok önemli. Bu görseli anladık mı dönme dolanma hareketlerini kaptık demektir. Son olarak hatta e, bunu shorts videolarında da paylaştım. Sizden de yorum bekliyorum aynı zamanda. Baktığımız zaman büyüklükleri de konuşmuştuk. Ve sizden burada şey istiyorum. E, benzetme yapmanızı istiyorum. Dedik ki zaten güneş en büyüktür. Sonra dünya, sonra ay geliyordu. Burada biz örnek vermişiz. Demişiz ki güneşi basketbol topuna benzetirsek, dünyayı bezelye tanesine, ayı da karabiber tanesine benzetebiliriz. Sizin ne gibi benzetmeleriniz var? Çok merak ediyorum. Bu sıralamayı unutmuyoruz bu arada. Shorts videosuna da yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu da, bu ve diğer videolarıma da e, like atmanızı, kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.